Millet selam, merhabalar, günaydınlar efendim. Şimdi e, Elif söyledi bana, ben uyandıktan sonra Elif mesaj attı. Şey varmış, Dom Studio'nun e, What If serilerinde bir seri varmış. Şimdi baktım, What If e, Titan Clock Man Got e, Infected, Infected yani Titan Clockman enfekte olursa ne olur? E, başlığı altında bir What If serisi yapmış Dom Studio. E, bir bakalım nasılmış. Daha hiç izlemedim. Şimdi sizinle beraber izleyeceğim. Keyifli seyirler diliyorum. Shorts'tan izliyoruz. Buyursunlar. Infected. Neye karşı, neyle enfekte? Oo, neyle enfekte? O ne lan? Aa. Oh shit. Aa, bizim kamera da enfekte olmuş. Aa, T V de gitti. Aa, kalemler. Aa, bunlar da düştü. Saatin tepesine de şey koymuşlar. Fena değildi, fena değildi. Tekrar bakalım şöyle. Güzel göndermeler var çünkü. Yani olsa hiçbirinin bir şansı yoktu. Bak bu güzel olmuş mesela. Gördün mü? Bazen çok güzel şeyler yapıyor ama bazen de suyunu çıkartıyor. Niye öyle yapıyor bilmiyorum. Bak bizim kamera da enfekte oldu. Onun arkasından e, profesör çekti. O da gitti. Bu çocuk da enfekte oldu. Bak. Zaten yaralı büyük bir ihtimalle bak. E, terminated. Ya yok edildi ya da enfekte oldu. Onlar gitti. Saat kulesine tepesine de klozet oturtmuşlar. <laughs> Yani artık her şey bitti. Yani gayet güzeldi, gayet güzeldi. Diğerine göre, en azından diğerine göre gayet güzeldi. Bu arada ee, oyun videoları gelmeye devam, devam edecek. Oyun videosu çıkartacağım, çıkartacaktım ama bu çıkmış, hemen bunu attım. Belki ilerleyen saatlerde bir oyun videosu yayınlarım. Bilmiyorum, emin değilim. Eee Half-Life'dan, Black Mesa'dan, e, Subnautica'dan, diğerlerinden, kaldığımız yerlerden bir sürü oyun videosu ve canlı yayın yapmaya çalışıyorum. Bu hafta sonunda bir canlı yayın patlatabilirim, bilmiyorum. Çünkü kanalın onaylatma süresini geçmesi için e, içeriğimiz az. E, yayınlarımız, shortslarımız, videolarımız az. O yüzden e, çok fazla içerik çıkartmamız gerekiyor. Ondan sonra kanalı onaylatmaya sokacağız. E, zorlu bir süreç olacak bizim için. Bakalım neler olacak, neler bitecek. Teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir sonrakinde görüşürüz. Kendinize iyi bakın efendim. Bay bay.